Arkadaşlar ben Alper. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yapay zeka bir günümü yönetecek ama ilk önce arkadaşımla buluşacağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi scooter'a bindim. Gidiyoruz bakalım. Şimdi indim scooter'dan, arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımla buluşma noktasına geldim de arkadaşım yok şu an, onun olduğu yere doğru yürüyorum. Hava şu an 32 derece ve bu sıcaklıkta yürüyorum. Keşke bir arabam olsa ya. Sonunda. Bir şey diyeceğim mi kameraya ha?
Yok.
Buluştuk. Değil mi?
Buluştuk. Valla biraz geç kaldım ama seni yorduk herhalde.
Şimdi çok sıcak ya. 32 derece hava.
Yavaş
Arkadaşlar abone olarak bana destek olarak arabama ve <laughs> araba almama destek olabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Bu sıcaklarda bu sıcaklarda arabasız yaşanmıyor.
Yardım edin. Şuna yardım edin.
Görevimizi aldık. Tarihi veya turistik bir yere gidin dedi. Şimdi öyle bir yere gideceğiz. Tabelada Atatürk evi yazıyordu. En yakın orası olduğu için oraya gidiyoruz.
Güzel yer yani. Yakın diye, kesinlikle yakın diye değil.
Ben
Güzel.
galiba ilk defa gideceğim. Ama ilkokula gitmiş olabilirim, hatırlamıyorum geziyle.
Bu kadar Alanya'dasın, bir Atatürk evine gitmedin mi?
Ben evden çıkmıyordum ki. <laughs> Evine geldik.
Sanki kapalı gibi ama.
Açıktır ya. Kısmımıza kapalıymış.
Ben dedim.
Şimdi o zaman nereye gideceğiz? Kızılkule'ye mi gideceğiz?
Yani en yakın o var, evet.
En yakın o var. Varınca tekrar açacağım.
O. Kapat o.
Yaklaşık bir yoldayken bir sol alalım dedik. Çok sıcak, çok sıcak.
Çok.
Arkadaşlar şimdi kaleye geldik. Biraz buranın tarihinden bahsetmek istiyorum size. Arkadaşımızın yanına, Serhat'ın yanına yemek yemeye gidiyoruz. Yemek ısmarlayacakmış. Umarım ısmarlamamazlık yapmaz. <laughs> Aç zorla.
O zaman ısmarlatırız. Ha, zorla.
Aç kalmak istemiyorum. Çok acıktım. Sabah sadece bir tane simit yedim çikolatalı, biliyor musun?
<laughs>
Oraları vlog koymadım, evet. Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Yapay zeka ne yiyeceğimizi sordu şimdi. Hamburger yedi. Hamburger yemeye gidiyoruz. McDonald's'a geldik. Sipariş vereceğiz. Çok kalabalık ya. Çok. Sipariş veriyoruz. Menü geldi. Yemeyeceğiz.
Gitmekten yapay zeka nerede ne içeceğimize karar verecek. Yapay zeka limonata içmemi söyledi. Şimdi Vente kafeye geldik. Limonata içeceğim. Burada Vente kapalıymış. O yüzden Kahve Dünyası'na gidiyoruz şu an.
O da iyi.
Limonata tarzı bir şey dışında gidip bir kahve içeyim dedim. Kahve içebilirsin yazıyordu. O yüzden kahve içeceğim. Şimdi Kahve Dünyası'na geldik. Bir kahve alacağız. Siparişleri aldık. Ben bir tane şöyle bir Kahve Dünyası pastası aldım. Bir de cold brew aldım. Sen ne almıştın?
Naneli.
Ha.
Buzlu naneli bir şey. Ben de bilmiyorum.
Uzun naneli bir şey almış. <laughs> Şimdi bunları yiyeceğiz. İçeceğiz. Kahveleri içtik. Kahve Dünyası'ndan çıktık. Yapay zekaya ne yapacağımızı sordum ve Damlataş Mağarası'na gitmemizi söyledi. Şimdi Damlataş Mağarası'na gidiyoruz.
Direkt Damlataş mağarası mı dedi?
Aynen.
Vay be, nereden biliyormuş?
<laughs> Damlataş Mağarası'nda görüşürüz. Damlataş Mağarası'na geldik. İçeriye gireceğiz. Şimdi mağaraya girdik. Biraz turlayacağız.
Çok garip. Ben ilk defa girmiyorum ama.
Evet. Ben bayağıdır girmiyorum buraya ya. Baksana. Çok kalabalık. Burada biraz kapatacağım.
Şurada da bir yer var ha. Orada gizli gizli bir yer var bak.
Oraya gidelim ya. Gizli bir yer mi? Burada eğilmek zorundayız. Bizi görmüyorsunuz ama böyle alçak bir yer. Neyse gel çıkalım buradan. Çok da bir şey yokmuş orada.
Kadın yatıyordu orada oğlum.
Evet. <laughs> Ama o orada harbi ne alaka ya?
Geçmiş uyumuş orada.
Neyse buradan çıkacağız. Bu kadar eğlence yeter.
Gidelim.
Örümcek ağı. Aradan çıktık. Yapay zekaya şimdi ne yapacağımızı soracağız. Ve onu yapacağız. Sorduk ne yapacağımızı. Kleopatra plajına gidiyor. Kleopatra plajına gideceğiz şimdi. Plaja geldik. Biraz buradan bahsedeyim. Kleopatra plajının hikayesi bundan çok eski yıllarda Kleopatra'nın gelip burada duş aldığı söylenir. Buraya gelip yüzdüğü, duş aldığı. O yüzden ismini Kleopatra'dan alıyor. Kalenin batısında kalıyor bura. Burada ne yapacağımız hakkında bir fikrim yok.
O zaman bize gidebilirsin dedi.
Ne yapacağız?
Biz geldik.
Yakın. Şimdi başka bir şey daha soralım.
Denize gir demez yani. Yani bence öyle giremeyiz.
Denize giremeyiz zaten. Nasıl gireceğiz? Zeka şimdi herhangi bir mağazaya girmemizi söyledi de. Ne yapacağız?
Ne mağazası kanka?
Hangi mağazaya <laughs> gireceğiz? Onu bilmiyoruz.
Gireceğiz
Şimdi herhangi bir mağaza bulup oraya girip size göstereceğiz. Başka bir çare yok. Rossmann'a geldik. Rossmann mı? Rossmann mı? Geldik. Bir tarak alacağım. Mağazaya. Tarağa ihtiyacım var. Tarak alacağız.
Al bakalım.
Taraklar nerede? Burada var.
Bu hayvan yeri ya.
Tarağımı aldım. İki tane de su aldık.
Su da aldım.
Şimdi bir yer bulup bunu deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada bana destek olmak isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sabahtan beri yürüyoruz. Oturacak hiçbir yer yok Alanya'da. Böyle oturacak ben en sonunda bir tane bulduk. Burada bunu deneyecektim de. Yani tutsana bir. Bunu deneyelim. Nasıl? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yapay zekanın tüm önerileri bittiği için videomuzu burada bitirmek zorundayız. Melih'in sosyal medya hesaplarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Benim de Instagram hesabımı açıklamalarda bulabilirsiniz. Instagram'da takip etmek istiyorsanız. Ve kanala abone olup bildirimlere ve
Açın, açın bildirimleri. Açın.
kanalı açıp lan ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
Tarakla birlikte kapat.